Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle Alex ne isterse videosu çekeceğiz. Mesela bir kağıda dışarı çıkacaksın, çıkmayacağız yazacağız. Böyle tarayacaksın, taramayacaksın falan yazacağız. Hangi kağıtı falan seçerse öyle yapacağız. Şimdi ilk kağıtlarımızı hazırlayalım. Kağıt alıp geleyim. İlk taranacaksın, taranmayacaksın yazalım. Şöyle koparalım. Vallahi hiç. Şöyle yapalım. Tarancan yazdık. Böyle. Buraya da taranmayacağım. Tamam. Şimdi elimize iki tane bir mama alıyoruz. Alamıyorum. Aldım. Alex çağıracağız şimdi. Şunu az kapatalım. Ben de karıştırayım da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar elime koyacağım şöyle. Şöyle kağıdın üstüne koyabilirsem. Hatta hangi elimi koklarsa. Şöyle elimin üstüne mama koyalım. Durun ki siz görün diye şöyle şuraya koyalım da kamerayı. Mamayı elimin üstüne koyuyorum ikisini. Gel oğlum. Gel. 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 Bak mama var üstlerinde. Ay elimden düştü. Arkadaşlar bunu kokladı. Neymiş bakalım. Tarancan çıktı arkadaşlar. <laughs> Abi mama mamasını yedi. Bunu da yesin. Taranmak iyidir. <laughs> Şimdi Alex'in tarağını getirip geleyim. Evet şimdi tarayacağız Alex'i. Şimdi şey olmasın da şöyle yapalım. Taranmayı seviyor ama sadece kuyruğunu taratmasını sevmiyor. Bak şimdi kuyruğunu nasıl kızacak. <laughs> Zaten daha taramıştım bugün ama. Şöyle yine de tarayalım.
Tamam. Taradık arkadaşlar. Tarağını koyalım. Şimdi başka bir kağıda böyle Alex'in yeşil bir flörü var. Onu takacaksın, takmayacaksın yazalım. İnşallah takmak çıkar. Çok yakışıyor çünkü Alex'e. <clears throat> Dur Alex. Oğlum kalem yenmez. Dur. Arkadaşlar şöyle yazayım. Takacaksın. Tamam. Dur dur dur. Hayır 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 hayır. Tak. <laughs> Takmayacaksın. Evet. Bakın burada takmayacaksın yazıyor. Burada takacaksın yazıyor. Alex kalemi götürüyor şu an. Dur anneciğim. Alex şımardı. Dur. Kağıdı yiyor arkadaşlar. Lan. Ben mama getireyim gel. Birini şu elime koyayım da. Dur tamam tamam. Tamam tamam. Dur daha değil daha değil. Geç. Hangi elim? Arkadaşlar bildiğiniz bunu yaladı yine. Hemen bakıyoruz. Takacaksın çıktı. <laughs> Bugün Alex çok şanslı. Aferin oğlum. Hep sol elimi seçiyor tabii. O zaman ben onu getirip geliyorum. Evet arkadaşlar burada böyle çok tatlı bir böyle şey flör var. Bu önüne takılıyor ama biz sırtına takıyoruz. Sırtına da takılıyor, ikisine de takılıyor. Biz en çok ama sırtına takıyoruz. Dur katlayalım. Bu arada bayramın ikinci gün tatile gideceğiz. Ee, daha çok var da kur, kurbanın da valiz videosu gelecek. Dur anneciğim. Tüyleri çok olunca. Evet Alex böyle aldı. Bakın. Çok tatlı oldu. Şimdi e, oyun oynayacaksın, oynamayacaksın. Hadi gel. Buraya oynayacaksın yazalım. Evet oynayacaksın yazdık. Gördüğünüz gibi buraya da oynamayacaksın.
Evet, oynamayacaksın yazdık buraya da. Alex, kalemi verir misin anneciğim? Mamasını alıp gelelim. Gel. Mamanı alalım. Mamasını aldık. Gel oğlum. Hangisi? Alex, mamaları görmüyor musun? Şöyle koyayım mamaları sağ sol. Hangisini mama seçersin? Evet, sağdaki mamayı seçti. Bakıyoruz. Oynamayacaksın çıktı arkadaşlar. Oynamayacak. <laughs> Tam oynamayacakmış. O zaman dışarı çıkacaksın. Çıkmayacaksın olsun. Tamam, çık. Çıkacaksın yazdık. Buraya da çıkmayacaksın. Alex dur dur. <laughs> Tamam. Evet. Mama nerede? Maması deneyim de gel. Gel. Hangisi? Hangisi? Bakın durun siz de görün. Gel. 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 Dur kağıdı seçsin de. Gel. Hangisi? Gel. Gel. Dur önüne mama koyalım. Dur seçiyor. Arkadaşlar bunu seçti. Bakıyoruz. Çıkacakmış. Hiç çıkarasım yok şu an. Neyse hadi Alex'in tasmasını takalım, çıkartalım o zaman. Dur kitabı kapatalım. Çıkartmayı en son mu yapsak? Başka ne yapsak? Neyse çıkartalım. Arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi bir de parfüm sıkacaksın sıkmayacaksın yazdık. Gel bakalım. Hangisi? Hadi. Gel. Koş. Koş. Dur mama koyalım. Gel.
Evet, bunu seçti. Bakıyoruz. Sıkacaksın çıktı. Aferin. Hemen parfümünü alalım. Gelin. Alex çıkmasın. Parfüm burada. Böyle. Çok güzel kokuyor. Hayır, kapıyı açmak yok. Gel. Arkadaşlar dışarı galiba çıkmayacağız gibi, bilmiyorum. Gel gel gel. Hemen kaçayım. Gel. Oğlum korkma gel. Yıkanacak sanıyor arkadaşlar. <laughs> Sakin ol. Korkma, bir şey değil bu, gel. Bak bak bak, bir şey değil. Korkma. Gel. Tamam, mis gibi oldu. Hop. Evet. Bugünlük bu kadar galiba. Değil mi? Kapanışı yapalım mı? He? Bir arada <laughs> gezdiremedik, size sözümüz olsun. Şey yapalım çünkü işim var benim. Ee, gezdirelim bir yerde Alex'i. Gel Alex gel. Gel. Kapanış yapalım gel. Gel bakalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.